Hadi devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi çektiğimizi sandığımız videoyu tekrar çekiyoruz.
Tekrarlıyoruz.
Çek.
Ben şimdi arkam dönüp şuradan, şuradan topu yuvarlayacağım.
<laughs> Ezan okunuyor, çok bağırma.
Şuradan geçiremezsem Beril bana ceza verecek. Ben geçirirsem Beril'e ceza vereceğim. Önceki videonun acısını çıkaracağım. Siz görmediniz ama ya, yaptıklarımı bir bilseniz.
Ama yine ben sana iyu dedirtirim, sen görürsün.
Bekle, lambayı vuramazsam.
Yine göbek attırırım.
Hayır, lambayı, lambayı vuramazsam. Lambayı da çek ama.
Lambanın ortaya giriş şekli. Vivo.
Ne yapacağız şimdi hadi. Ne yaptıracağız?
İvu diyeceksin, göbek atacaksın. İvu deyip göbek at. Ama ekrana...
İvu, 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 ivu.
<laughs>
Tamam. Üstü kalsın, iki defa dedim ben. Hadi ben, hadi arkam dönük. Şuradan çekeceğim hacı.
Ben hacı mıyım? Bu benim rojim. Bu benim. Atamadı ki.
Lan.
Atacağım. Hayır hayır. Gördük. Gördük arkadaşlar. Ya, hile yaptığını söylüyorsunuz. Söylüyorsunuz. Neyse.
Vuramazsam. Lambayı vuramazsam sesi atamazsam.
Hebel hebel hebel. At da görek lan. Atamadı.
Tutuyordu.
Fıtı fıtı baba ceza geliyor, dur yerinde.
Hadi ben gider. Oh lan vallahi gidiyorum.
Şiki şiki baba.
Ceza ne?
<laughs> Düşün erkeğe, düşün erkeğe, düşün erkeğe. Dur. Hmm. Ee, şimdi şu davulu al.
Aha bekle, önce bir şey yapacağım.
Hayır hayır yapamazsın.
Evet.
Yapamazsın. O şeyi de al. Şimdi diyeceksin ki turşu rızık zamanı diyeceğim.
Durun gel oğlum, rızık zamanı.
Uy, uy.
Ramazan şerifleriniz hayırlı olsun. Bir aboneyi fazla görmeyin. Abone at.
Kra.
Abone at. Abone at. Bir tane daha. Tutursam içinden geçeceğim.
<laughs>
Bir daha bir daha atayım ne olur.
Ya. Ama bana ceza veremezsin bu sefer. Şiki şiki. <laughs>
Bekle. Onu da bırak.
Atamadı.
Ha ne oldu? Ha ceza ne? E Furkan gel oğlum.
Şimdi. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Gir şunun altına. Gir.
Nereye?
Şu masanın altına. Şöyle gir. Şuradan gir.
Ben nasıl gireyim ki?
Yok oradan değil. Şuradan gir. Şuradan. Şuradan gir. Yüzün şu tarafa gir. Şuradan gir. Gireceksin bana. İyi dur. Böyle dur. Bana bak. Abi ben Suriye'de.
Abi ben sorayım.
Evet.